Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bu kardeşimle
Hello Neighbor diyordum arkadaşlar. Az kaldı. Brawl Stars oynuyoruz.
oynuyoruz.
Hoş geldin Mete.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar uzun zaman sonra Brawl Stars'ı yine oynuyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bu arada size teşekkür etmek istiyorum.
100.000 abone için.
100 binde <laughs> 100 abone için arkadaşlar. 100 abone özel video gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar, videonun sonuna kadar beni ekranından görüyorsun.
Evet arkadaşlar, Metehan'ın ekranından izliyorsunuz. Bence fazla uzatmadan Brawl Stars'a başlayalım. Size teşekkür videosu ayrıca gelecek dediğim gibi. Ve Mete bas, artık başlayalım.
Bir dakika abi.
Arkadaşlar bu arada ilk Brawl Stars bölümünü de sağ üst köşede çıkan kartlardan izleyebilirsiniz.
Evet.
Bu arada
Baz oldu.
Metehan baz oldu ama abone olup ve tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı, bildirim unutmayın.
Evet. Hadi Mete.
Arkadaşlar bunu mu alayım, bunu mu? Bence bunu alayım.
Bence mor al.
Yorumlarda bunu yazdılar.
Mor baz bizi. Değil mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar Brawl Stars zaten kaç yıl oldu biz en son Brawl Stars çektiğimizde?
Benim 2 ya da 1.
2 ya da 1 yıl arkadaşlar. Bayağı oldu. Biz de dedik ki tekrar çekelim.
Ben dedim bu arada.
Ve çektik arkadaşlar. Çekiyoruz.
Bu arada yeni mouse pad'im.
Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar yeni mouse pad'imiz var Zafer Tayfun.
evet arkadaşlar bu arada son videoyu arkadaşlar 8000 kişi izledi. İzleyenlerin hepsine çok teşekkür ediyorum.
Evet ben de.
Öldüm.
Öldüysen öldün, çok kötü oynuyor.
<laughs> Bence de. Gitme gitme. Kaç git kaç git.
No.
Kaç git. Kaç git. Benim doğmamı bekle.
Penny.
Penny Penny. Şuradaki kutuyu atıyorum.
Arkadaşlar ben bilgisayardan oynuyorum bu arada.
Evet arkadaşlar Mete bilgisayardan oynuyor.
Hem de çok zor oynuyor.
Evet arkadaşlar bilgisayardan oynamak inanılmaz zor yani.
Öyle kolay değil yani.
Evet, hiç kolay değil yani.
Ben bu arada şu an şehrin dışına çıktım.
Mete, hayır Mete'yi yediler. Beni de yediler. <laughs> Beni de yediler arkadaşlar. Beni de yediler.
Arkadaşlar ben şimdi telefondan oynayacağım.
Arkadaşlar.
Şimdi abimin ekranından göreceksiniz.
Evet arkadaşlar biz bir değişiklik yaptık. Metehan gel yanıma otur. Şuraya otur. Arkadaşlar bilgisayardan bu sefer ben oynuyorum. Yani beni izleyeceksiniz.
Yani ekran değişti.
Telefondan da yani iPhone 2'de Mete oldu şu an. Şimdi arkadaşlar ne seçeyim ben? Bas seçmek istemiyorum. Ben arkadaşlar Larry ile Lowry seçeceğim. Ya da dur. Larry ile Lowry değil. Şuradan arkadaşlar Piper'ı mı seçsem? Mico değil. Arkadaşlar ben buradan Carl seçeceğim. Yapma. Mete ne seçti?
Ne yapıyorsun?
Tamam, Mete de Crow seçti arkadaşlar. Başlayalım.
Arkadaşlar bu arada benim üstümde kat kat forma var.
Evet arkadaşlar, Metan 2 kat forma giydi.
3 kat 4. 3.
3 mü?
Bir tane çıkardım.
Arkadaşlar bilgisayardan şimdi bakalım ben nasıl oynayacağım, değil mi Mete?
So much ignorance, so little time.
Hemen kıralım şu kutuları. Kutuyu, kutuları değil arkadaşlar. Gidelim şöyle. Mete sen şuradakini kır.
İnternetim kötü.
Diyorum ya. Arkadaşlar internet biraz şey donuyor bazen. Abi kal çok iyi. Yanıma gel, yanıma gel.
Öldü. Şimdi ben Frank'i öldürürüm.
Öldürdün bak. La, ay yürüyemiyorum.
Ya.
Yürüyemedim. Arkadaşlar yürüyemedim ya. Bozuk oyun ya. Bozuk arkadaşlar.
Güzel.
Yok arkadaşlar, biz hesaplaşma oynamayalım.
I'm detecting seismic activity.
Bence şey seçsene, savaş topu seçsene. Ben Sam olacağım.
M.
Ayıcık Sam.
Abi Brofet.
Savaş topu.
Abi bana şey. Abi bir dakika. Bana şuradan gir Brofet.
Brofest mi geldi? Evet arkadaşlar. Sağ Messi, sol Ronaldo, sağ oyunda ilk 10.
Bu yere gel.
Ve arkadaşlar sizler için tıklıyorum.
3 var.
Hiçbir şey çıkmadı.
Bunu takip haber. Yukarı tık. Ya abi hayır. Bak bunu tıkla, yeni bir görev.
Ya görev yapmamızın önemi yok, hadi.
Abi bak savaş topu görev var.
Ya bırak oynayalım işte. Evet arkadaşlar, bu arada ekranda yeni gelen karakteri görüyorsunuz.
O arkadaşlar
İsmi neydi? Draco muydu? Öyle bir şeydi.
Dragon City.
Şimdi arkadaşlar Sam'i size anlatacak olursam direkt ultiyle başlıyor ve yakıncı bir karakter. Ben Sam'i seviyorum oynamayı da. Sam'in karakterini de.
Yani bak ilk sen geldin sonra bastım yani.
Evet arkadaşlar.
Bak.
At bana, at bana.
Bastır neydi ki?
Karakter ne olacak?
Bakayım.
Abi bana atın şu topu artık ya. Aa! Attım, gol! Ronaldo, Ronaldo. Arkadaşlar tam baz beni dondurdu, az kaldı atamıyordum.
Abi internet çok kötü.
Ben o ultiyi nereye attım, neyse.
Patladım.
Güzel. Ho! Gördünüz mü arkadaşlar? Gol! Mimik 10 attı Mimik. Ve arkadaşlar maçı kazandık. Yıldız oyuncu. Nasıl ben değilim? Karşı takımdan birisi oldu arkadaşlar.
Abi bende de o kostüm var.
Arkadaşlar ilk maçımızı kazandık değil mi Mete?
Bir dakika Brawl Stars'ta bir şey var.
Gelmedi. Geldi. 100 kredi ve Mr. P ilerledi. Şimdi ne yapacak?
Abi bir dakika, bugün Brawl Pass gelecek.
Bugün Brawl Pass yenileniyor mu?
19 saat sonra. Abi bunu alayım mı?
19 saat sonra. Al al al, topla onları.
Abim de bu arada Mr. P açıyor.
Evet arkadaşlar, ben de Mr. P açıyorum.
Ama benim daha fazla.
Şimdi Mete, bence bir tane daha savaş topu oynayalım.
Sonra bak.
Sonra knockout oynarız. Ben yine seninle oynayacağım.
Time to hit 'em with the old 1-2.
Metehan'la Crow musun sen? Metehan'la Crow'la oynayacak arkadaşlar.
Bu çok kötü bu arada. Aslında güzel. Abimin arkadaşıyla da bir ara video gelir değil mi?
Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşlar size yine de hatırlatalım.
Put up your dukes.
Abone.
Abone olup like atmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar.
Bang out of order, mate.
Ve Crow öl. Abone olursanız ben ölmem.
Evet arkadaşlar, Metehan çok iyi oynar.
Abone olursanız bana enerji gelir.
Helal ki. At bana, at bana.
Arkadaşlar zaten kat kat forma giydim ya, terledim.
Ya Mario King atsana işte Mario King. Aa, atamadım.
Abi internetim çok kötü ya.
Ben de öleceğim, 400 canım var.
Ben senin ekranına bakarak oynuyorum.
Ben de az önce öyle oynuyordum.
İnternetim gitti diye.
Mete yardım. Arkadaşlar Mete'yi bekliyorum şu an.
This one's for Bill.
Senin ekranına bakarak oynuyorum.
Aa.
I got knocked out.
Mete öldür onu. Ah ya, ah ya. Ya bağırma Mete ya.
Put up your dukes.
Mario King, Mario Gomez, Super Mario. Kim varsa. Ya nasıl dondurdu bu ayı beni?
I'll give you that.
Ben senin ekranına bakarak.
Top nerede? Top nerede? Bendeymiş. Aa, girmedi. Girmedi, girmedi, girmedi ya. Arkadaşlar bir türlü gol atamıyoruz.
Crow'un canı çok az ya.
All right, Jabbers, let's do it.
Crow'un canı evet arkadaşlar biraz az.
Hemen ölüyor. Arkadaşlar bu arada biz birazdan kokoreç yiyeceğiz. Crow'un en sevdiği yemek.
Evet, Crow'un en sevdiği yemek. Evet Mete sıkıştır.
Biz de kokoreç yiyeceğiz. Değil mi?
Mete al. Mete at bana şimdi.
Bir dakika ben atarım.
At bana şimdi, at şimdi. At bana dibi.
Merhaba Mozart. Hadi be.
İçeri girdim arkadaşlar. Kalenin içine kadar girdim.
İnternetim çok iyi.
Time for an argy-bargy.
1-0 kazanıyoruz. Çok güzel.
Sucker punch. It's got my back.
Evet,
Of, helal oğluma.
Ben mi?
Evet. Mete koş yandan.
Ya Crow'u çok seviyorum ama ben bu arada eskiden Crow'u sevmiyordum çünkü kötü bir şey zannediyordum böyle. Hiç güzel değil.
Hayır.
Yani burada bir saçmalık yaptım.
Neyse kazandık arkadaşlar. Çak Mete. Kazandık arkadaşlar. Ya. Yıldız oyuncu ben olamadım arkadaşlar yine.
Mario.
Mario oldu.
Oha.
Bir sürü görev yaptım.
Playtime's over, kids.
Arkadaşlar ben Sam'i çok seviyorum ya. Çok iyi karakter bence. Değil mi Mete?
Bir dakika.
Ve
Bak şunları sıkıyor. Ulan.
tamam, bunları tıklıyorum.
Rare.
Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar.
Onlar da işmiş.
Arkadaşlar millete efsanevi çıkıyor. Bize hiçbir şey çıkmıyor ya.
Evet ya şansımıza. Arkadaşlar bu arada size ne çıkıyor yorumlarda yazın.
Şimdi şeyi seç Mete, Knockout'u seç.
En çok size ne çıkıyor? Yorumlarda yazın.
Evet arkadaşlar, yorumları size de neler çıktığını yazabilirsiniz.
Bir de şey çıkıyor, ender çıkıyor.
Ender filan çıkıyor evet. Başka hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar.
Bir de bana iki tane de yani şey çıktı efsanevi, hiçbir şey çıkmadı.
Ben bunda grip aldım.
Bunlar hiçbir işe yaramıyor yani.
Ben grip aldım arkadaşlar bunda.
Değişelim mi?
Yok sen oyna bunu. <coughs>
I'm a coming, I'm a coming.
Oha! 10 level Gale'ım mı varmış benim? Bas.
Bu arada Ege abi diyor. Arkadaşlar bu arada bilgisayardan benim telefonumdaki hesaba bağlı.
Evet arkadaşlar, bilgisayardan Mete'nin telefonundaki hesaba bağlı.
Yani benim telefonumdan oynasanız bile, yani oynasak bile buraya açılacak.
Another day, another
Evet.
Yani ikisini aynı anda girsek açılmaz.
dollar.
Evet. Şimdi arkadaşlar burada her zamanki gibi knockout. Biliyorsunuz zaten, önceki videoyu izleyenler biliyordur. İzlemeyenler de videonun başındaki bıraktığım
Bilmiyorum.
Warranty expired.
kartlardan girip izleyebilirler. Arkadaşlar.
Gel.
Şey nerede? Emoji nerede? Şuradaymış.
Emoji, emoji, emoji.
Şey atayım. Sprey atayım dedim de atamadım ya.
Sen emoji, ben emoji.
Sen emoji, ben memoji ne lan?
Don't touch the merchandise.
Götüme koydum seni.
Free coins.
Helal çak. Kazandık. <laughs> Kırmayaydın iyiydi.
Oha bir sürü görev var.
Arkadaşlar bence bir tur daha oynayalım değil mi Knockout'ta?
Evet.
Gözüne, ağzına, süper ender, güç puan.
Oha! İlk defa çıktı.
Oyun modu ne var? Elmas kapmaca var.
Bir dakika abi, Brawl geldi gene galiba.
Sıcak bölge var.
Ha Brawl geldi, evet Brawl.
Sıcak bölge. Sıcak bölgeyi oynarız bir kere de.
Ha Brawl.
Tamam. Bakıyorum Brawl Pass'e ve 1006.
Arkadaşlar yani 50 şey oldu.
Bir kere daha oynayalım bu knockout'u Mete.
Slow and steady wins the race.
Sonra da sıcak bölge oynarız bir tur. Ve videomuzu bitiririz.
Evet. Bunu ne zaman atacağız?
Değil. Bu videoyu da arkadaşlar müsait olduğumuz bir zamanda atacağız.
Bu video.
Muhtemelen hafta sonu gelir.
Yarın da gelebilir.
You break it!
Yarın olmaz.
You bought it.
Okulum var.
Benim de.
Arkadaşlar hemen şuradan gidelim Griff'le. Ben hep bu taraftan gidiyorum arkadaşlar genellikle. Bilmiyorum. Aa, Amber varmış karşı takımda. Bana niye söylemediniz?
Ben bilmiyordum.
Ben sanki biliyordum ha.
Hey!
Evet arkadaşlar kazandık. Feng'i ben öldürdüm oley. Mete öbür adamın yanından gitsene. Oradan daha çok kill alırsın.
Ne olacak ki?
Ne bileyim öylesine de. Amber burada çalılıkta. Amber, Amber, Amber beni Amber öldürüyor.
Everything is fine.
Amber'ladı beni.
Amber'ladı ne oğlum? Oha ne oluyor? İkimiz de öldük.
Amber beni Amber'ladı şimdi bu.
İkimiz de öldük. Jesse alamaz arkadaşlar bu eli.
Abi ya da knockout'tan sonra videoyu bitirelim mi?
Niye? Bence bir tane sıcak bölge oynayalım.
Tamam ama tek.
Tam bir tur oynayacağız zaten. Arkadaşlar Jesse bunu alamayacak gibi geliyor bana.
Küçük oynayacağız demedim. Tek bölge.
Tamam tekli zaten. Jesse bunu alamayacak arkadaşlar. İmkanı yok. Aa Bro ne oldu? Brock öldü. Jesse'nin hiper şarjı varmış. Alır o zaman. Alır Jesse alır mı? Adama baksana. Çok iyi oynadı valla. Helal olsun yani. Yıldız oyuncu da Jesse oldu. Like atayım ikinize de. Mete'ye atamadık neyse.
Cash is king.
<laughs> Mete sinirlendi arkadaşlar.
Oh yeah, just keep
Bir şey.
Sevgilisi.
buying.
Senin 13 tane şu an 4 tane kazanma serimiz var.
Arkadaşlar. Benim de.
Hadi gel. Şey seç. Sıcak bölgeyi seç.
Bir dakika. Kredi geldi.
Şimdi sıcak bölgede ne oynuyorduk geçen gün seninle?
Oha, iki tane kredi. Ne?
Geçen gün seninle sıcak bölgede ne oynuyorduk? Şuradan bir bakayım. O nerede o sıcak bölge şeyi ha?
Ben
Sen Pam ben Frank olmuşum, sen Pam olmuşsun. Tamam.
bir de derli.
Hep öyle oynamışız. Sen bir kere şey olmuşsun. Ama bence sen Frank ol, ben de Pam alayım. Mantıklı.
Ben hemen alayım sen şimdi.
Frank nerede ki?
Crying?
Big pound.
Arkadaşlar baksanıza Metan kasmış bunda. Az kaldı, Metan şeyi alır herhalde oyuncu ünvanını. Değil mi Metan?
Evet.
DJ yok mu sende?
Yok şey var.
DJ bende mi vardı?
Madenci var bende.
Madenci değil, mağara adamı o da neyse. Haydi biz. Lan knockout girmiş.
Bir şey olmaz. Kontrol olsun.
Neyse arkadaşlar son tur olsun. Yanlışlıkla knockout girdik.
Bir dahakine biliyorsun.
Muhtemelen arkadaşlar yenileceğiz çünkü knockout'ta ben Frank pek tercih etmem.
Ben sanki sen alırım.
Bunlar bot mu? Niye böyle oynuyorlar?
Bu ne bileyim, bence bu
Bot gibi oynuyorlar vallahi. Direkt üstüme koştu adamın biri.
ABK bence de.
APK.
AMG.
AMG ne oğlum? Hepsine vurdum. Ve arkadaşlar bu turda kazandık.
Bence zamanımız kaldı bir tane.
Yıldız oyuncu kimdi?
Bilmem.
Bakamadım. Neyse geçtim arkadaşlar. Hala zamanımız var. Bence bir tane de sıcak bölge açalım.
Buraya kaç tane?
Sıcak bölgeye girer misin kardeşim? 1, 2, 3, 4.
2, 3, 4.
Abi bu ne ya? Bu ne ya?
Başka.
Yenilmeyiz inşallah. Bas. Ve Frank 20 kademe oldu Mete.
Aa!
Ne oluyor? 500 kupa Frank'in var artık.
Zaten vardı.
Hayır senin 496 mıydı neydi?
Ya ben onu yanlışlıkla yapmıştım, kızlar yapmıştım.
O ne? He Melody'ymiş. Karşı takımda Emz var. Koş koş koş. Arkadaşlar şu aksesuarı çok seviyorum. Çünkü eğer karşı takımda...
Ya bu arada çekme daha iyi.
Evet. Mete niye içine girmiyorsun alanın?
Abi internetim koptu.
Evet arkadaşlar. Bu turu kesinlikle kaybettik.
Ben olmasaydım belki yenerdim.
Abi o ne ya? Çalılıkta kim var? Arkadaşlar adamlar 4 kişi oynuyor ya. Şu Larry ile Lowry var ya, çok gıcık bir karakter ya.
Ben yenemem onu.
Çok gıcık abi. Gıcık oluyorum. Ya öl öl. O çalılıktaki iti öldürün ya.
Ya bu ne? Teyze ben olmasaydım işte.
Ay sinir krizi geçireceğim ya.
Edgar daha gıcık bu arada.
Edgar daha gıcık gıcık da. Ya kaybettik arkadaşlar.
Ay çekin ben şimdi.
Siz soldan gidin, o öldürün onu.
Ben gidiyorum aşkım. Hayvan şimdi.
Öl öl. Öldür Mete şunu ya. Mete çalılıkta adam.
Çok gıcık bu.
Abi adam maçın başından beri vuramadık ki adamı.
Çok gıcık.
Alırsak bu arada bu oyunu. Hadi oğlum Mete koş.
Arkadaşlar ben kaybedeceğiz dedim ve kaybettim. Eğlenceli değil dislike. 6 kilo almışız, helal be. Ay yok, ben 6 kilo almışım. 6 kere de ölmüşüm. Evet, eksi yedik. Neyse, Frank Allah'tan hala 5. Arkadaşlar o zaman videomuzu burada bitirelim.
Evet.
Abone olup like atmayı,
Ve bildirim tuşu.
no açmayı unutmayın.
Bye. Bir dakika, dur bir dakika.
Bye. Bye bye.